Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber'in Recep ve Şaban aylarında diğer aylara oranla daha fazla nafile oruç tuttuğu bilinmektedir. Ancak Hazreti Peygamber'in bu uygulamasını Ramazan'ı karşılama olarak değerlendirmek doğru değildir. Ramazan'ı karşılamak amacıyla oruç tutmanın dini bir dayanağı yoktur. Ramazan ayı girmediği halde Ramazan'ın gelmiş olabileceği düşüncesiyle Ramazan'ı karşılamak amacıyla oruç tutmanın dini bir dayanağı yoktur. Ramazan ayı girmediği halde Ramazan'ın gelmiş olabileceği düşüncesiyle ihtiyaten Ramazan'dan bir veya iki gün önce oruç tutmak da mekruhtur. Dini ıstılahta bugüne şek günü denilir. Ancak Ramazan'ı karşılama niyeti olmaksızın şek gününde oruç tutulmasında bir sakınca yoktur. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ı bir veya iki gün önce oruçla karşılamayın. Eğer bir kimse adeti olduğu için bu günleri oruçla geçiriyorsa oruç tutsun buyurmuştur.